Mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, la, do, re, re, do, re, do, do, si, do, si, la, si, la, la, do, si, la, si, la, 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 la.
Bir daha gelelim buraya.
Mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, la, do, re, re, do, re, do, si, do, si, la, si, la, la, do, si, la, si, la, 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 la.
Es.
Do, re, mi, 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 fa, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi.
Buraya bağlıyoruz seniyor.
Mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, la, do, re, re, do, re, do, si, do, si, la, si, la, la, do, si, la, si, la, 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 la.
Aferin size. Arkadaşlar merhaba. Sizlere bu haftada Karadeniz yöresinden bir türkü paylaşmak istiyoruz. Çarşambayı sel aldı. Böyle tahta üzerinde de not aladık gördüğünüz gibi. Ee, Si bemol iki si bemol kullanıyoruz arkadaşlar. Do diyez üç kullanıyoruz. Şuradan gördüğünüz gibi hemen eski do'nun bir öndeki. İleri giderseniz do diyez olur. Diğer yanındakini kullanırsak hemen böyle do diyez üç olur. Evet. Çarşambayı sel aldı. Nim Sofyan, yani dört dörtlük bir eser olarak gözüküyor. Üst üst tat Ankara kalıpları kullanılmış bunda. İşte böyle girelim hemen. Mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, la, do, re, re, do, re, do, si, do, si, la, si, la, la, do, si, la, si, la, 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 la. Burada röpriz yapıyoruz. En başa tekrar. Mi, fa, mi, yani Ankara, Ankara, Ankara Gelibolu der gibi. Baştan alıyorum. Mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, la. Baştan bir daha. Mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, la, do, re, re, do, re, do, si, do, si, la, si, la, la, do, si, la, si, la, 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 la. Intro bölümü bu. Şana geçerken S ile şöyle üstteden S, do, re, mi, mi. Hemen üçüncü parmağımla alıyorum. S, do, re, mi, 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 fa, sol, fa, fa'yı, fa burada de şey oluyor. Fa diyez üç olarak kullanıyoruz arkadaşlar. İlk başta fa natüreldi. Fa diyez üç kullanıyoruz burada. Do, re, mi, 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 fa, sol, fa dedikten sonra Sol, fa, mi yapacağımız yerde fa'yı tekrar natürele geçiyoruz. Yani burada işarette de gördüğünüz gibi tekrar fa düzeliyor burada. Mi, fa, sol, fa yaparken fa diyez üç, sol, fa, mi yaptığımızda normale dönüyor. Tekrar alalım. Es, do, re, mi, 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 fa, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re. Tekrar do, re, mi, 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 fa, sol, fa, sol, fa, mi dedik. Fa, mi, re. En başa senyo yapıyoruz. Başta mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, do, re, re, do, re, do, si, do, si, la, si, la, la, do, re, re, do, re, do, si, do, si, la, si, la, la, do, si, la, si, la, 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 la. Evet, çok ileri seviyede çalmak istiyorsanız şöyle bir süsleme de yapabiliriz baştan. Kendinize özgü. Çarşambayı sel aldı derken çarşambayı sel aldı. Şey fa e, diyez üçü kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim el aldı, aman aman, bir yar sevdim el aldı. İyi çalışmalar dilerim.